Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Üzeri kıyır kıyır, içi de sulu sulu, yiyen herkese tam not verecek çiğ börek tarifini sizinle paylaşmak istiyorum. Dilerseniz gelin hep beraber yapalım. Bunun için büyük boy veya da iki adet küçük boy iri iri doğranmış kuru soğan, üzerine de bir çay kaşık tuz ve yarım bağ maydanoz ekleyerek rondodan püre şeklini alana kadar rondoladık. Bu aşamayı rendeden de geçirebilirsiniz. Derince bir kabın içerisine iki yüz elli gram kıymanı ve soğanlı karışımımızı ekledim. Bakın kendiliğinden soğanın suyu çıkıyor. Asitiyle beraber pişmiş olacak. Üzerine de oda sıcaklığında olan normal bir çay bardağı su ekledim ve güzelce karıştırdım. Soğanın asitiyle hemen kıymanın rengi kahverengine dönüşüyor. Bir kenarda beklettim ve hamurunu yapmaya başladım. Bunun için bir buçuk su bardağı unu derince bir kabın içerisine ortasına oyarak açtım. Bir paket kabartma tozu ekledim. Yarım pakette kullanabilirsiniz. Bir buçuk çay kaşığı tuz ekledim. Bir yemek kaşığı dolusu yoğurt ekledim. Bir yemek kaşığı da sirke ekledim. Ve yaklaşık bir yemek kaşığı oda sıcaklığında da iki saat önce çıkartabilirsiniz veya da benim gibi yarım erimiş halde de yapabilirsiniz. Yeter ki çok erimesin. Tereyağı, bir yemek kaşığı dolusu tereyağı ekledim ve üzerine de bir çay kaşığı dolusu normal su ekleyerek önce kaşıkla karıştırdım. Sonra da yarım su bardağı un ekleyerek yumuşak, ele yapışan birazcık hamur elde etmeye çalıştım. Benim su bardağım yüz yirmi milimlik bardaktır. iki üç dakikada hamurunuz hazır oluyor. Bakın yumuşacık, yoğurtlu olduğu için hafif ele yapışıyor. Daha fazla un eklemeyin lütfen. Toplamda iki bardak un gitti. Ardından tezgahı hafif unlayarak sekiz parçaya böldüm. Hamurunu daha ince isterseniz on parçaya da bölebilirsiniz. Yaklaşık mandalina büyüklüğünde oldu benimkiler.
Temiz bir küçük tepsiniz veya da tabağınız varsa tek tek dizebilirsiniz. Dizdiğim bezelerin üzerine streç filmleyip yaklaşık on dakikaya dinlendirdim. on dakika sonra bakın hazır oldular. Yumuşacıklar, hemencecik açılıveriyorlar. Hafif unlayarak tezgahı önce elimle birazcık yuvarlak yaptım, bastıra bastıra. Sonra da küçük bir merdane ile yaklaşık tatlı tabağı büyüklüğünde bezeler açtım. Çok un eklemeyin, serpiştirmeyin, yoksa yapışmaz. Burada çok yakın çekim olduğu için büyük bir açmış gibi duruyorum ama yaklaşık tatlı tabağı büyüklüğündedir. Ardından dinlenen iç harcımı bir yemek kaşığı ekledim. Yarısına kadar kaşık yardımıyla yaydım. Boş kalan yarısını da üzerine kapattım ve parmak uçlarımla bastırdım. Eğer benim gibi yağda kızartırken açılmasından korkarsanız küçük çatal yardımı ile böyle uçlarını bastıra bastıra bir kenarda beklettirebilirsiniz veya da direkt kızgın yağda pişirebilirsiniz. Ben ilk bezemi hazırladım ve kalan yedi tanesini de bu şekilde hepsini açtım hamurlarımı, bezelerimi ve orta ateşte bol yağı tavaya koydum. Kızarmasını bekledim. Bunun için küçük bir kuru soğanı fokurdayana kadar beklettirdim. Fokurdadıktan sonra teker teker çiğ böreklerimi atmaya başladım. Yaklaşık bir buçuk iki dakika aralıklı olacak şekilde önlü arkalı kızartmaya başladım. Toplamda her bir çiğ börek dört beş dakika civarında pişiyor. Kısa olması sizi korkutmasın. İç harcı hemen pişiyor. Çiğ böreklerim hazırdır. Ben iki ölçek yaptım. İşte bu kadar. Bu tarifle yaparsanız yorumlarınızı bekliyor olacağım. Şimdiden herkese afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.